Kenan Baran isyanda tahtını geri alıyor. Cemal'in tehdidi, Sevda'nın resti fırtına koparıyor. Kenan'ın "Çünkü benim bir sahibim yok" çıkışı ne anlama geliyor? 20. bölümde neler olacak? Bu analiz ateş gibi, sonuna kadar izleyin. Kral Kaybederse 2. sezon 20. bölüm fragmanı Kenan Baran'ın krallığını yeniden inşa etme savaşına sahne oluyor. Star TV'nin salı dizisi Kenan'ın isyanı, Cemal Hakverdi'nin tehdidi, Sevda'nın baş kaldırışı ve Kenan'ın "Çünkü benim bir sahibim yok" sözleriyle nabzı yükseltiyor. Fragman, Kenan Baran'ın isyanıyla başlıyor. Şerefimi, haysiyetimi, adımı o adamın insafına bırakamam. Benim yoluma kimse çıkmasın. Fragman sonunda Kenan bir TV programında "Bugün ne yaptıysam sıfırdan alnımın teriyle bugünlere getirdiğim bir hayatım. Beni yıkmak o kadar kolay değil. Çünkü benim bir sahibim yok" diyor. Cemal Hakverdi bunu görünce deliye dönüyor. Ama Kenan galip gibi görünüyor. Kenan'ın şerefimi, haysiyetimi, adımı o adamın insafına bırakamam isyanı, narsist kralın Cemal'e meydan okuması. 19. bölümde Cemal'in tuzağına karşı savaşan Kenan, 18. bölümde şantajla üstünlük sağlamıştı. TV programındaki "Çünkü benim bir sahibim yok" çıkışı, Kenan'ın kimseye boyun eğmeyeceğini haykırıyor. Bu, onun bağımsızlığına ve kibrine vurgu yapıyor. Cemal'in öfkesi, Kenan'ın bu hamlesinin onu sarstığını gösteriyor. Kenan'ın TV çıkışı, kamuoyu desteğiyle Cemal'e karşı büyük bir hamle olacak. Ama bu, Cemal'in daha kirli bir tuzağını tetikleyebilir. "Çünkü benim bir sahibim yok" sözü, Kenan'ın yalnızlığını ve kırılganlığını da gizli açığa vuruyor. Bu bölüm, Kenan'ın galibiyetinin bedelini ve tahtını korunma savaşını gösterecek. Cemal Hakverdi, Fadi'yi tehdit ediyor. Terazinin bir kefesine ablanları koyacaksın. Diğer kefesine de Kenan Baran'ı. Karar verme sırası sende. Cemal, Fadi'nin Kenan Baran'la işbirliğinde olduğunu fark ediyor. Şimdi Fadi'yi ablanları üzerinden köşeye sıkıştırıyor. Cemal'in Fadi'nin duygusal çatışmasını manipüle ederek Kenan'a karşı koz topladığını gösteriyor. Fadi, Cemal'e karşı gizli bir hamle yapabilir. Bu sahne, Fadi'nin sadakat ve intikam arasındaki savaşını derinlemesine işleyecek. Sevda, babası Cemal Hakverdi'ye rest çekiyor. Senden nefret ediyorum, senin kızın olmaktan da nefret ediyorum. Ardından Handan'la tanışıyor. Handan, Sevda Hanım'a, "Sevda Hanım, babanızın güç zehirlenmesini biz onurumuzla, gururumuzla ve kaygılarımızla ödüyoruz," diyor. Sevda'nın resti, Cemal'in kızını bile karşısına aldığını gösteriyor. Sevda'nın isyanı, Cemal'in kişisel hayatındaki çöküşü hızlandırıyor. Handan'ın sözleri, Cemal'in güç hırsının çevresindekilere zarar verdiğini vurguluyor. Sevda'nın Handan'la tanışması, ikilinin Cemal'e karşı ittifak kurabileceğini gösteriyor. Handan, Sevda'yı kendi saflarına çekerek Cemal'in güç zehirlenmesine karşı bir cephe oluşturabilir. Bu bölüm, Handan ve Sevda'nın duygusal ve stratejik bağını güçlendirecek.
Ve Sevda, Kenan Baran'la işbirliği yapmaya karar veriyor. Annesinin ölümünün babası Cemal yüzünden olduğunu Kenan'a anlatacak. Sevda'nın Kenan'la işbirliği hikayeye yeni bir dinamik katıyor. Cemal'in annesinin ölümüne sebep olduğu sırrı Sevda'yı intikam ateşine sürüklüyor. Sevda'nın bu hamlesi Kenan'ı güçlendirecek. Sevda'nın Cemal'e resti bu işbirliğinin temelini atıyor ve bu Kenan'ı Cemal'e karşı yeni bir koz kazanmasını sağlayacak. Bu bölüm Sevda'nın intikamının Cemal'i çöküşü hızlandırıp hızlandırmayacağını gösterecek. Kral Kaybederse 2. sezon 20. bölüm fragmanı Kenan Baran'ın krallığını ateş çemberine atıyor. Kenan'ın "Çünkü benim bir sahibim yok" isyanı, Cemal'in Fadi'ye tehdidi, Sevda'nın resti ve Handan'ın güçlü çıkışı hikayeyi başka boyuta sürüklüyor. Sevda Cemal'i yıkabilecek mi? Handan ve Sevda'nın ittifakı ne getirecek? 30 Eylül, Salı akşamı Star TV'de sırlar açığa çıkacak. Daha fazla analiz için kanala abone olun, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın.